Fibromiyalji, romatizma, romatoid artrit, ankilozan spondilit, lenfödem, lipödem, huzursuz bacak sendromu, topuk dikeni gibi hastalıklar ömür boyu süren kronik hastalıklardır. Bu hastalıkları olan hastalar genelde ömrü hastanelerde geçer, doktorlarda geçer ve torba torba ilaçlarla sürekli gezerler. Ve hiçbir çare bulamazlar, hastalıkları her geçen günde ilerler. Durmadan MR yaparlar, durmadan tomografi çekerler, durmadan biyopsi yaparlar, asla bir sonuç alamazlar. Arkadaşlar bu hastalıkların sebebini yok etmeniz gerekiyor. Bu hastalıkların sebebi yıllar içerisinde vücudunuzda birikmiş çöpler, toksinler, ağır metallerdir. Bunlar birikti, bir çöp yığını oluşturdu, bir patlama yaptı, vücudunuzda bu hastalıkları oluşturdu. Eğer siz 30 gün su diyeti tedavisi yaparsanız ya da 30 gün aç kalırsanız vücudunuzun otofaj sistemi aktif olur. Vücuttaki bu çöpleri, bu toksinleri, bu ağır metalleri yok eder ve hastalıklarda kalıcı bir şekilde kurtulursunuz. Başka çareniz yok. Bakın 30 gün aç kalın, su diyet tedavisi yapın. İlaç kullanmadan vücudun otofaj sistemi bu çöpleri yok etsin. Bu hastalıklarda kalıcı bir şekilde kurtulursunuz. Başka çareniz yok. Dünyadaki tek tedavi su diyeti tedavisi. Başka çare yok arkadaşlar.